Merhaba değerli canlar. Esirgeyen, bağışlayan, seven ve merhamet eden Allah'ın adıyla. Cenab-ı Rabbül Alemin salatu selamı Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi aleyhi ve sellem Efendimizin ve onun mutahhar olan ehli beytinin üzerinde olsun. Allah'ın rahmeti, bereketi cümle canlarımızın, dostlarımızın, sevdiklerimizin, sevenlerimizin de üzerinde olsun. Şimdi değerli canlar, hep insanın önemini anlatıyoruz. Aslında gerçek manada insan çok önemli bir değerdir. Ah keşke insanı bütünüyle anlayabilsek. Bütünüyle insanı idrak edebilsek, insanın bütünlüğünden birleşip, yani onun bütünlüğünün amacında birleşip, fıtratının amacında birleşip, insanı ve insanlığı her türlü zorluklara rağmen yaşatabilsek. O kadar çoğumuz kurban olmakta ki, nefsinin, sistemlerinin kurbanı olmakta ki ve her kurban olan can için canımız aslında yanıyor. Çünkü insanlık güzel bir amaç için halk edilmiş bir varlıktır. Ama maalesef insanlık kendisini düşüncenin, bilmenin ve olmanın dışında tutarak her türlü sistemlerin kurbanı olmaya müsait bir hale gelmektedir. Şimdi efendim, düşünür Hüseyin Cemil Meriç'in güzel bir sözü vardır. Der ki, insanlar sevilmek için yaratıldılar, eşyalar ise kullanılmak için. Ama eşyaların sevildiği ve insanların kullanıldığı bir yaşam, bir hayat sürüyoruz. Ne kadar acı bir söz değil mi? İnsanlar sevilmek için yaratıldılar. Eşyalar da kullanılmak için, yani insanlar eşyaları kullanmak için icat etti, var etti ama öyle bir güne geldi ki artık eşyalar sevilir oldu, eşyalar sevilir oldu ve insanlar kullanılır oldu. İnsanları kullanılacak bir hale getiren sistemlerdir işte. O sistemleri de yine biz insanlar oluşturuyoruz. Allah yapmıyor. Yani kötülüğü ve o kötülükle insanları köleleştiren, insanları gerçek kimliğinden uzaklaştırıp maddenin mahkumu ve tahakkümü altına sokan yine biz insanlarız. Kanaatsiz insanlar, açgözlü insanlar, bir türlü doymak bilmeyen insanlar, maddenin mahkumu, kulu kölesi olmuş insanlar bunu yapıyor maalesef.
İşte bu insanların ruhuna ve fıtratına öyle işlemiş ki sözde maneviyata yönelen insanlar da aynı hatanın, aynı suçun dayanağı olabiliyor, destekçisi olabiliyor. Şimdi mesela genelde maneviyatta cennet ve cehennem korkusu var. Yani cennet sevdası ve cehennem korkusu var. Bakın, İnsanların uhreviyetinde bile, yani insanların ruh dünyasında bile bir menfaat söz konusudur. Allah insanların bu zafiyetini bildiği için bir takım işte bu şekilde vaatlerde bulunmuştur. Eğer bir mümin, bakın şimdi İmam Ali Aleyhisselam diyor ya, aşıkların ibadeti başkadır. Aşıklar hiçbir menfaat kokusu almadan Allah'a aşkından, Allah'ın sanatından, ilminden, hikmetinden aşık oldukları için ona inanırlar ve ona ibadet ederler, ona tabi olurlar. Yine aynı sözü destekleyen Yunus'un güzel bir sözü vardır. Diyor ki, cennet, şu cennet dedikleri birkaç köşke, birkaç huri var isteyene ver anı, bana seni gerek seni. Ben diyor senden başka bir şey istemiyorum ki. Ben senin cemalinden, cemalinin cennetinden, yani cennet cemalinden başka bir şey istemiyorum. Bana ne lazım huri, bana ne lazım cennette sefa ve saltanat. Ben sende olmak istiyorum, sende fena olmak istiyorum. Her şeyim sensin der. Şimdi eğer bir mümin Allah'a cennet sevdası için veya cehennem korkusu için ibadet ediyor ise o mümin değildir. O zahittir. Mümin değildir. O dil ile Müslüman olmuş Müslümandır. Mümin değildir. Çünkü mümin aşıktır. Allah'a aşıktır. Allah aşkına sahip olan insanın cennet sevdası ve cehennem korkusu olmaz. Hakta olanın niye cehennem korkusu olsun ki? Hakta olanın ondan başka neye ihtiyacı olabilir ki? Olabilir mi ihtiyacı? Allah'ın bir şeye ihtiyacı var mı? Her şeyden münezzehtir diyoruz değil mi? Samettir, münezzehtir. Allah'ta olanın bir şeye ihtiyacı olmaz ki. Allah bir şeyden korkar mı? Hayır. Allah'ta olan niye korksun? Cehennemde niye korksun? Aşık ne cennet sevdası ve ne de cehennem korkusu için ibadet etmez.
Ve Allah'a bu amaçla inanıyor. Yani cennet sevdası ve cehennem korkusu amacıyla inanıyor ve iyilik yapıyorsa o zaman onun insanlığının ne anlamı kaldı? Onun Allah'a olan aşkının, muhabbetinin ne anlamı kaldı? Onun muhabbeti, meyli ödüledir. Yani karşılığında konulan ödüledir. Yani cennet ödülü nedir? Veya cehennem korkusunadır. Veya cehennemden halas olma, kurtulma veyahut da düşmeme korkusundandır. Bu anlayış İmam Ali Aleyhisselam'ın tabiriyle avamın anlayışıdır. Cahilin anlayışıdır. Aşıkların anlayışı değil. Müminin marifeti Kur'an'ın ruhu olan Fatiha'yı anlamaktır aslında. Bakın. Her Müslüman kardeşim her namazda Fatiha okur. Günde 30 rekat namaz kılıyorsa düşünün ki belki 30-60 sefer Fatiha okur. Belki 100 sefer Fatiha okur. Ezberlemiştir, sürekli okur. İyi de anlamı ne Fatiha'nın ya? Anlamı ne? Yani Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Şimdi hamd alemlerin Rabbine mahsus da hamd nedir? Hamd etmek nedir? Hamd noktasındaki idrakın nedir? Şuurun nedir? Veya Fatiha'nın kendi haliyle başlı başına almış olduğu ismiyle Fatiha, Kur'an'ın ruhu olan Fatiha'yı anlamak. Akılda, gönülde, ruhta ve bütün insanı duygularda fetih gerçekleştirmek. Çünkü Fatiha'nın iki anlamı vardır. Arapçada Fatiha, Fetiha kökünden gelir. Fetiha kelimesinin kökü açan manasıyla birlikte fetih anlamına da gelir. Aşık Paşa'nın Garipname'de 1330 yılında bu konu işlenmiştir. Fatiha'nın açılımı ile ilgili. Burada bu şekilde anlatılır. Fatiha, Fetiha kökünden gelir. Açan manasıyla birlikte fetih anlamına gelmektedir. Şimdi açan manası dediğimiz zaman açmak, fetih demekle neyi kastediyor? Yani neyi açmalıyız? Nerelerden fetih yapmalıyız? Şimdi bizim fıtratımız bir çekirdek misalidir.
Çekirdek misalidir. O çekirdek toprakla buluştuğu zaman açılır. Açılır. Fatiha'nın o açmak anlamının biri de o. Fıtrat programını açmak, devreye koymak. Onu devreye koymak bizim elimizde. Bilgiyle, görmeyle, duymayla, efendime söyleyeyim hissetmeyle, evrende, varlıklarda, canlılarda gördüklerimizin üzerinde düşünerek, tefekkür ederek o fıtrat programını, fıtratın kapılarını açmak. Mesela aklın kapısını açmak, bilincin kapısını açmak, gönlün kapısını açmak, ruhun kapısını açmak. Niye açıyoruz? Çünkü orada yeşermesi gereken bir şeyler var. Çünkü bize verilmiş bütün bu malzemelerin hepsinin bir vazifesi var hayatımızda. Açtık, açtık ve diyelim ki aklımızın kapısını açtık. Aklı düşünceye sevk ettik. Aklı düşünceye sevk ettikten sonra fetihler gerçekleştirmemiz lazım. Bakın hep genelde Osmanlı üzerinde hep fetihler düşünüyoruz ya, hep fetihler gündeme gelir ya. Savaşlar, işgal etmeler, efendim kendi topraklarına toprak katmak veya ganimetlerine ganimetler katmak vesaire. Bunu kendi aklımızla, kendi üzerimizde yapmamız gereken bir şey aslında. Aklımızla Fatiha'yı anlamak noktasında fıtratımızı açmak için akla, bilince ihtiyacımız var, hissiyata ihtiyacımız var, gönül duygularımıza ihtiyacımız var, imana ihtiyacımız var. Evrendeki bütün varlıklara bakarak tefekkürle kendimizi tanımaya ihtiyacımız var. Bunları gerçekleştirdikten sonra da aklın devreye girmesiyle birlikte fetihler gerçekleştirmemiz lazım. Kendi nefsimizin üzerinde fetihler yapmamız lazım. Fıtrat kimliğimizin üzerinde fetihler yapmamız lazım. Ruh kimliğimizin üzerinde fetihler yapmamız lazım. Gerçekleştirmemiz lazım ki kendi vücut şehrimizin sultanı olabilelim. Yöneticisi olabilelim. Ve kamil bir sıfatla kendimize ve her zerremize hükmedip kendimizi Hakk'a götürebilelim, Hakk'a teslim edebilelim ve onda fena olabilelim. Yani 1000 seferde Fatiha'yı okusan da bir şey ifade etmez. Fatiha'yı anlamak önemlidir. Şimdi Kur'an'ın en çok üzerinde durduğu konulardan bir tanesi vahdettir. Kur'an vahdet konusu üzerinde çok durur. Bakın vahdet çok önemli. Şimdi aynı zamanda demin fetihle ilgili bahsederken aklımızın görevinden bir tanesi de budur.
Vahdetimizi sağlamak. Vahdet hem aklımızla ilgili vahdet, dimağımızla, zihnimizle ilgili vahdet, ruhumuzla ilgili vahdet, gönlümüzle ilgili vahdet, nefsimizle ilgili vahdet, fıtrat programımızla ilgili vahdet, yani birliği oluşturmak. Tabiatta, doğada, evrende, efendim canlılarla ilgili vahdet, insanlarla ilgili vahdet, uluslarda vahdet, her alanda vahdet dediğimiz birliği oluşturmak. Çünkü Allah birliğin içindedir. Allah birliğin içindedir. Biz o birliği sağladıktan sonra tevhid olan Allah'ın hakikatinden sonsuzlaşabiliriz. Ona dahil olarak sonsuzlaşabiliriz. Şimdi Ali İmran suresinin 103. ayetinde diyor ki hep birlikte Allah'ın ipine sarılın, yapışın veya fırkalara bölünüp parçalanmayın. Bakın Allah genelde Kur'an'da yüzlerce ayette, ben bir ayeti örnek verdim. Yüzlerce ayette mutlaka parçalanmayın, fırkalara bölünmeyin, birlikte olun, vahdet olun ve Allah'ın ipine sarılın. Yani kitabına sarılın. Onun peygamberine tabi olun veya peygamberin ilminin veya işte velayet olan ilminin varislerine tabi olun. <clears throat> Şimdi vahdet halkın veya Müslümanların veya müminlerin kardeşliğini esas aldığı gibi bütün insanların, bütün varlıkların, tabiatın, canlıların birlikteliğini de esas alır. Çünkü biz doğayla vahdet yapamazsak, ters düşersek yaşam olmaz. İnsan doğanın zıddını yaşarsa doğaya zarar verir. Doğaya zarar verdiği zaman kendine zarar verir. O sebepten dolayı insan vahdeti hem kendi halkının kardeşliği arasında, hem din kardeşliği arasında, hem yaratılış kardeşliği arasında, hem tabiat ve doğa ve doğadaki canlılar arasında oluşturması gerekiyor. Ki kamil olabilsin, ki yeryüzünün halifesi sıfatına, vasıflarına ve donanımına sahip olabilsin. Aynı zamanda dağılmış dimağını, yani beynini, bilincini, zihnini toplamasını, ruh dünyasını toparlamasını da arzu etmesi lazım. Çünkü bu da onun vahdetidir. Yani zihinsel olarak dağılmış bir insan kendi yaşamını düzenli bir sistemin içerisinde bir araya getiremez. Helal dairesine getiremez. Bütün fiillerini, hareketlerini helal dairesine çekebilmesi için dağılmış zihnini toparlaması lazım. Bu da vahdettir. Duygu ve düşüncelerinin toplaması, birliğin içerisinde Hakka teslim olmuş olarak birliğin içerisinde hareket etmesi de vahdettir.
O yüzden <clears throat> bu vahdeti eyleme geçirmeyi amaçlarken Allah ile iletişim içerisinde hareket ederek. Çünkü hani ikinci bir akla ihtiyaç duyuyoruz ya, çünkü ikinci bir akla ihtiyaç duyduğumuz anda o külli akıldır. En üst akıldır. Biz ruhumuzu, dimağımızı, dağılmış zihnimizi, efendim nefsimizi, fıtratımızı onun kural ve prensiplerinin doğrultusunda, onun bilgisinin dahilinde toparlayabiliriz. Kendimizi onarıp inşa edebiliriz. Çünkü Allah her zaman ve her yerde kullarıyla aslında konuşuyor. Kul duymak istemiyor. Kul bunu görmek istemiyor. Kulağını buna tıkamış, gözünü kapatmış, bilincinin bütün kapılarını kilitlemiş. Hani Fatiha dedik ya, Fatiha hem açmak hem fethetmek. İşte Fatiha, işte o kapıları açmak Fatiha'nın bir boyutudur. Ve o kapıları açtıktan sonra o Tanrı'dan aldığı bilgiyle kendi vücut alanında fetihler gerçekleştirmesi de Fatiha'nın öbür boyutudur. O yüzden Allah kullarıyla bakın imanda konuşuyor, iman ile konuşuyor, ilim ile konuşuyor, akıl ile konuşuyor, bilinç ile konuşuyor, gönül ile konuşuyor, his duygusuyla konuşuyor, tüm evrendeki canlılarla onunla konuşuyor, cansızlarla konuşuyor, fıtratla konuşuyor aslında her şeyle insanlarla konuşuyor ama insanlar anlamak istemiyor. Daha doğrusu insan dağılmış, kendisini toparlayamıyor, kendisini bu kendisiyle konuşmak isteyen ve üzerinde düşünmesi gereken şeylere kendisini veremiyor. Şimdi fıtrat dediğimiz zaman nedir fıtrat? Hep genelde fıtrattan bahsediyorum. Fıtrat, yaratılış, yapı, karakter, tabiat, mizacı anlamlarına gelmektedir. Yani terim olarak fıtrat, Allah Teala'nın mahlukatını kendisini bilip tanıyacak ve idrak edecek bir hal, bir kabiliyet üzere yaratmasıdır. Bakın terim olarak Allah-u Teala'nın mahlukatını kendisini tanımak, yani Allah tüm yaratıklarının kendisini tanımasını, kendisini bilmesini tanıyacak ve idare edecek bir hal, bir kabiliyet üzere yaratmasıdır. Şimdi Allah bizi öyle bir kabiliyet üzere yaratmış ki, düşünce kabiliyeti, hissetme kabiliyeti, tatma kabiliyeti, görme kabiliyeti, efendim işitme kabiliyeti, yürüme kabiliyeti vesaire vesaire. Bir sürü kabiliyetler üzerine bizi yaratmış ki biz bu kabiliyetleri kullanarak Allah'ı tanıyalım. Bütün evrendeki varlıklar üzerinde düşünerek, araç olarak onların hakkında bilgi sahibi olarak onlar üzerinde Allah'a ulaşabilirim. Kendi yeteneklerimiz üzerinde Allah'a ulaşabilirim. Allah'ı bilebilelim, Allah'ı anlayabilelim. Tabii bu arada kendimizi de bilmek ve anlamak noktasında o kabiliyetlerimizi kullanmamız gerekiyor vesaire.
Şimdi bütün varlıklar fıtratları istikametinde yürürler. Her canlı, her varlık kendi fıtratı istikametinde yürür, eyleme dönüşür, hareket eder, kendisini tamamlar. İnsanlar da insan olmak açısından Allah'ın fatr ile kendilerini, Allah'ın kendilerine verdiği fıtrat üzerinedirler. Her varlık kendi fıtratı üzerine Allah'ı anlamaya, Allah'a ulaşmaya ve Allah'ın buyruğu gereği hizmet etmeye çalışır. Söz gelimi mesela iki göz, iki kulak, işte efendim bir baş, saç, burun sahibi olmak bizim fıtratımızın programındadır. Fıtratımızdandır. Bunun gibi insan bedenindeki her organa verilen ve gördürülen fıtri bir fonksiyon vardır vücudumuza, bedenimize. Göz görecek, kulak işitecek, ayak yürüyecek, el tutacak gibi bir takım görevler verilmiştir, sorumluluklar verilmiştir. Mesela bizim aklımız düşünür, komut verir, elimize komut verir, efendim bedenimize komut verir, yazmamızı, bir şeyler yapmamızı, eylemde bulunmamızı vesaire vesaire. Şimdi fıtratla ilgili Rum suresinin 30. ayeti vardır. Şöyle diyor ayette mesela. O halde diyor Habibim sen yüzünü bir muvahhid olarak dine yönelt. Allah'ın insanları yaratmasında esas aldığı o fıtrata uygun hareket et. Bakın Allah burada peygambere bu hitabı yaparken bu hitap bütün inananlara yapılmış bir hitaptır. Nedir hitabın özü? Allah'a iman etmiş mükemmel bir kişi, mümin kişilikte Allah'a yönelmek ve o fıtratı esas alarak fıtrata uygun hareket etmek ve yaşamak. Çünkü fıtratımızda düzgün olan şeyler var. Fıtratımızda Allah'a ait ilahi programlar vardır. Yani mesela Peygamber Efendimizin bir hadisi vardır. Benzer konuyla ilgili. Diyor ki ben ancak güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim. Demek ki insanın yaratılışı güzel ahlak üzeredir. Güzel ahlak üzeredir. O yüzden bizim fıtrat programımızda güzel ahlak var. Güzel düşünmek var. Efendim mesela desek ki hani bir soru mahiyetinde anket tarzında bir şey yapsak. Desek ki yalan söylemek iyi midir, kötü müdür? Hiç kimse yalan söylemek iyidir demez. Çünkü fıtratı gereği yalan söylemek suçtur. Fıtratında var olan bir programdır. Efendim kibirli olmak iyi midir, değil midir? Hiç kimse kibirli olmak iyidir demez. Bunun inananı inanmayanı fark etmiyor. Herkes kibirli olmak iyi değildir. Hırsızlık olmak iyi midir, kötü müdür diye sorsanız kimse hırsızlık iyi bir şeydir demez. Ve benzer yüzlerce, binlerce soru geliştirebilirsiniz.
Kimse kötülüğü kabul etmez. Aslında fıtrat kabul etmiyor. İnsanın fıtratı kötülüğü kabul etmiyor. Ama insan zamanla nefsinin arzu ve ihtiraslarına uyarak kötülüğe meyleder. Aslında fıtratı kabul etmiyor. Hani biz diyoruz ya, vicdan diye bir şey vardır. Vicdan muhakeme ediyor sürekli insanları. İnsan ne kadar kötülük yaparsa yapsın mutlaka vicdanı onun muhakeme eder. O vicdan azabı çeker. İşte o bizim fıtratımızdır. Yani fıtratımız kötülüğü kabul etmez asla. O yüzden Kur'an'ın da bizden istediği, esas aldığı fıtrata uygun hareket etmek. Fıtrata uygun hareket edildiği zaman doğru bir kimlik, doğru bir kişilik ortaya çıkar. Yani kamil bir kişilik ortaya çıkar. Peygamber Efendimizin de buyurduğu gibi fıtratın olgunlaşmasının esasında temiz ahlak yatar. Temiz ahlak yatar. Eğer temiz ahlak terk edilmişse yapılan bütün ibadetlerin hiçbir faydası olmaz. Hiçbir ibadetin kişiye faydası olmaz. İbadet temiz ahlak ile buluşturulursa faydalı olur. Kişinin merhamet duygularını eyleme dönüştürür, yeşertir, akli duygularını devreye koyar, vicdani duygularını devreye koyar. Bütün her zerresini rahmani duygu üzerinde eyleme dönüştürür. Onun hayatın içerisinde bütün meselelere pozitif bakmasını sağlar. Evet, bu konumuzu da burada noktalayalım. Hepinize aşk ve muhabbetle sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın.